Yani, ne? Bir kez de böyle hayatımızda farklı bir şey olsa ya. Ha. Böyle bir İngiliz, bir Fransız, bir Laz, bir de biz aynı uçağa binsek mesela, ha? Sıdıka, bak beyim diye söylemiyorum, baban çok iyi uçak savar kullanır ha. Otur oturduğun yerde çıkar aklını öyle uçağa bilmem falan, salak karı! Kızım çık, kızım çık, kızım çık! Deli deli ne yapıyorsun kız öyle? Aman hiç! Saniyenin bir bölü ona kadar bir sürede ufak bir göbek attım sinirim geçsin diye. Hadi kız sen de at. Altmış. Ah! Yetmiş. Sıdıka! Seksen, on, oh, doksan. Alamadı başlığım. Sıdıka. Altmış. Al canım. Yetmiş. İç kızım şunu. İç yavrum. Anne ne kız ya? İç yavrum iç. Seksen. Senin sinirin bozuk. Hadi asabiye bu bu. Hadi iç. Ha, asabiye mütehatsızın Safiye Sakar'ın kızı olduğumu bilmiyordum. Demek sen doktordun anne. Peki bu gerçeği benden niye yıllarca gizledin? Dalga geçme kız anneyle. Senin saatin düşünüyoruz herhalde. Doktor bana verdi ama e sen de içebilirsin iç yavrum. Ya cık, cık, cık. anne i̇ç yavrum. bu mantıkla yola çıkarsak veterinerin kediye yazdığı şurubu da içmem lazım. Ya. Ay anne iyice manyaklaştın sen ha. Az kaldı. Yakında mutfakta narkoz pişireceğim. Yani. Ay evde biri hapşırsa kadın zorla ağzına hap tıkıyor. Bak anne seni uyarıyorum. Şu Kafana göre hap dağıtma işinden vazgeç yoksa seni tabipler odasında ihbar edeceğim. İspiyoncu Kaltak, ne zararlı gördün kız bugüne kadar bu hapların? Bu yaşa geldi bu ilaçlarla büyüttük seni değil mi? E aklımıza göre yapmıyoruz herhalde. İçine okuyoruz da veriyoruz. Nankör karı. <laughs> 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 Dayanırsın gene kapıma gece gece. Anne ağlıyor ilaç. Nah veririm sana ilaç mı ilaç? <laughs> Bana ne? Kız, Sıhhiye on başısı Safiye. Sen Allah bilir iğne de yapıyorsundur. Herhalde. Öğren öğrensem yaparım. O sigortadaki mavi gömlekli yarmalardan daha iyi beceririm değil mi? <laughs> Orası öyle canım. Sigorta hastanesindekilerle aynı bilgi ve beceriye sahip olduğun kesin. Allah ikinizin elinden de korusun insan. Ne var kız ellerimde. Aa. Ay şimdi sterilize ettim. Niye? Oh. Ameliyata mı gidiyordun? <gülüyor> <gülüyor> Canın yerine gidiyordu. <gülüyor> anne. <gülüyor> Ay bir ferahlık geldi kız içime. Şu üç günlük dünyada hiçbir şey kafaya takmayacaksın Sıdık'a. <laughs> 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 gel kız gel. Ne oluyor <laughs> be? Gel Sen yapmasana seni. Gel, ya. Gel gel. Islatma anne. Bırak ötüyü yakacağım. Ver şunu. gülüm ah. Oh. Ay, ne rastığı kız anne. Ay yanlışlıkla böyle naftalin tableti falan yutmuş olmayasın. <gülüyor> <gülüyor> Ay uykum geldi sıtık Ay şöyle bir kıvrılayım kız tumba. Yemek falan da yapamayacağım. Babam da boşasın semerini yesin kız. Ah. Kız anne, <laughs> bana tıkmaya çalıştığın hapları yuttun değil mi? <laughs> Doğru söyle. E, kağıdından çıkardım Sıdık'ı. Hava alır bozulur bunlar dedim. E ziyan olmasın diye içtim kız sen de iç. Sen de iç. Hey garson. Bütün ilaçlar benden. İspanyol. Eczanesinde bir şişe şurup. <laughs> Anne. mı duyup aldın ha? Ay niye? Ha şey Zeynep ablanın beyi getiriyor. Zeynep ablanın beyi <laughs> mi getiriyor? Eczan deposunda mı çalışıyor bu adam? Aa, kız o şeyde gece kulübünde. Kaya mı bodyguard mı ne işte? Güzel ablara be! <laughs> Ay bir ferahlık veriyor içime sütuka. Oh. Nezle'ye gribe de iyi geliyor kız. Hı hı. Ekster. <laughs> ekster. Ekster. Ekstaziye. Ekster. Ay öyle bir şey işte. Ekstazi <laughs> mi? <gülüyor> anne korkarım narkotik bir durumla karşı karşıyayız. Ee... Uyuşturucu zincirine bilmeden bir halka olursun. Ah! Halka deme kız anneye. Ah hürüm ben hür. Ah zincirim yok benim. Uykum var. Uykum var. Tamam anne. Sen yat. Sen yat. Ay, Aa, ne yapsak ki ay. sarımsaklı yoğurt falan mı yersem? Babam gelmeden bir şekilde bu işi halletmem lazım. Ay, baban mı? Sıtık. Ne? Sıtık. Aha baban değilsin. senin. Ne? <laughs> Espri Gül kızım. Tamam. Tamam. Anne tamam. Anne tamam. Anne, tamam. <laughs> Hadi. Rahatla sabişcik, uyu. Hadi. Işığımışsın. Hadi. Hadi telefon çalıyor bırak. He, tamam, sen geliyorum hadi. Hadi yat uyu. <laughs> Annem çok yorgun, da, erkenden yattı baba. Yemekleri ben yaptım. Nasıl, çorba güzel olmuş mu? Olmuş olmuş, eline sağlık. Sizka, bak şu telefonu. Şey baba, e, o bakmasa? Ha? sen bak o zaman. Eyvallah. E, ben de bakmasam? En ee, çalsın öyle kendi kendine. <laughs> Müzikli yemek. Ne demek lan öyle? çalsa kendi kendine. Bütün gece telefon zırtısı mı dinleyeceğiz burada? Biriniz bakın işte. Ya, bakarım ben ya. <laughs> <Zeker> ya. <Ha. gülüyor> Adana'daki kızım arıyor. <laughs> Çok horladı <laughs>